Şerefsiz. Eceli gelmiş köpek.
Pis kanınla yüzümü kirlettin lan. Şerefsiz. Aslan Şahin be. Allah yetiştirdi seni.
Kur'an kursuna gidiyoruz. Hadi çocuklar, hadi.
Alın şunları.
Demli demli, buyur beyim.
Sağ ol babuş. Ya babuş, sana bir şey soracağım ya. Ben buraların yabancısıyım. Burada Bedik diye biri varmış ya. Ben onu ararım.
Doğru vardır. Hayırdır, ne iş?
Önemlidir yani, onunla ben böyle bol paralı bir iş konuşacağım da.
Nerede olduğunu bilmem. Ara sıra buraya düşer. Bekleyin bir iki gün gelir.
Eyvallah babuş. Ya bırak numarayı, şimdi arayacaksın hayvan.